Cemal, nerede kaldın? Ne oldu ha? Söylesene ha? Söyledin mi? O ne cevap verdi? Kabul etti mi? Seviyor mu beni ha? Tabii haklısın. Hangisini cevaplayacaksın? Cemal, ya delirtmek mi istiyorsun beni? Konuşsana.
Unut bu meseleyi.
Ne? Unutayım mı? Cemal, Cemal bak böyle gidemezsin. Neler olup bittiğini anlatacaksın.
Anlatacak bir şey yok. Sevebileceğin başka birisini bulursun.
Bir dakika. Bu ne demek Cemal? Sen bir şey gizliyorsun benden.
Hayır.
Ee, açık açık anlat o zaman. Ha? Sen ne söyledin? O ne dedi?
Ne önemi var? Netice aynı.
Hayır Cemal. Cümle cümle, kelime kelime anlatacaksın bana.
Zorlama beni, yapamam Nevzat.
Yapamam mı? Söyleyeceksin.
Nevzat saçmalıyorsun.
Saçmalayacağım. Söylemediğin müddetçe saçmalayacağım.
Nevzat çek elini.
Söyle dedim. Ne konuştunuz?
Bu yaptığın suç. İçeri atarım seni.
Umurumda değil. Ne yaparsan yap ama söyle. Ne gizliyorsun benden?
Söyleyemem.
Söyleyeceksin.
Yapamam.
Yapacaksın!
Yeter! Yeter! Kes!
Cemal.
Nevzat ne yapıyorsun?
Öğrendim. Benden ne gizlediğini öğrendim.
Bana niye vuruyorsun? O kadar kolay mı bunu söylemek?
Mesele söylememen değil.
Değil mi?
Sen benim arkadaşım değilsin artık. Can yoldaşım değilsin.
Nevzat dur, sakinle bir.
Neler hissettiğimi biliyordun. Ayşe'ye yakın davranmamalıydın.
Neler diyorsun Nevzat? Bunu nereden çıkardın?
Emirim.
Durup dururken mi oldu ha? Durup dururken mi?
Yüzbaşım.
Sen karışma Yunus. Dur orada.
Tamam. Sorun yok, karışmayın.
Sorun yok olur mu kumandanım?
Sorun yok dedim Yunus. Hadi Nevzat. Sonra konuşuruz.
Sonrası yok. Şimdi.
İnsanlar var.
Hiç umurumda değil. Bana izah et Cemal. Bu nasıl olur?
Hayat bu. Kabullenmen lazım bazı şeyleri Nevzat.
Hayır, kabullenemem. Kabullenemem!
Kendine gel. Kumandanıydın bu askerlerin. Düştüğün duruma bak.
Çek elini. Nedir mesele diye merak ediyorsunuz değil mi?
Nevzat.
Kumandanınız olacak bu Cemal Yüzbaşı.
Saçmalıyorsun.
Bu Cemal Yüzbaşı eski teğmeninizi ne hale düşürdü biliyor musunuz?
Kes artık.
Yıllarca omuz omuza çarpıştığım...
Nevzat yeter artık.
Bunu yapmadan önce düşünecektin. Sus! Cemal diye bir arkadaşım yok artık benim.
Neler oluyor burada?
Önemli değil Kaymakam Bey.
Önemli değil mi? Zaptiye amiri yumruk yiyor, yerlerde sürünüyor. Benimle alay mı ediyorsunuz?
O manada demedim. Şahsi bir mesele.
Cemal Yüzbaşı. Şahsi meselen mevkiini zedeleyemez. Bu hallere düşmene neden olamaz, anladın mı?
Anladım efendim.
Aklını başına topla. Bu sana son ihtarım. Senin derdin ne?
Sizi ilgilendirmez.
Sen nasıl konuşuyorsun? Karşında bir mülki amir duruyor.
Hayatımın da mı amirisin?
Seni vazifeden almakla iyi etmişiz.
Vallahi bence de iyi etmişsiniz. Senin emrinde olmak istemezdim.
Atın bunu nezarethaneye.
Ama...
Ne aması? Zaptiye amirine yumruk atacak, elini kolunu sallaya sallaya gidecek, öyle mi? Ne bekliyorsunuz? Götürün çabuk.
Teğmenim. Bunu yapmak istemezdik.
Dert etme Yunus. Vazifenizi yapıyorsunuz.
Böyle vazife mi olur?
Vazifeyi tartışamazsın. Sen askersin Yunus. Emre itaat etmek zorundasın. E açın hadi.
Teğmenim seni böyle suçlu gibi...
Ver şu anahtarları. Hepsi bu. Ha? Dert ettiğinize değdi mi? Al bakayım şu anahtarları. Hadi Yunus, ne duruyorsun orada? İşin gücün yok mu senin aslanım? E hadi.
Dağılın.
Asker kapıyı aç. Aç kapıyı dedim, içeri gireceğim.
Kumandanım yapmayın.
Aç dedim.
Emredersin kumandanım.
Uzaklaşın. Nasılsın?
İyiyim. Sen?
İyi. Sana vurmak istemezdim.
Ben de.
Kızgın mısın bana?
Sen?
Değilim. Haklıydın. Sana söylemeliydim. Ne olursa olsun söylemeliydim. Gerçeği bilmeye hakkım vardı.
Senin yerinde olsaydım belki ben de söyleyemezdim. Çok kırıldım Cemal. Ayşe'nin söyledikleri ölüm gibiydi. Kızgınlığım onaydı. Ama ona gösteremedim. Gelip sana patladım.
Sen şey dedin ya, Cemal diye bir arkadaşım yok benim.
Yok ben...
O da kızgınlıkla söylenmişti değil mi?
Yani...
Asker!
Emredin kumandanım.
Nevzat'ı salıverin.
Ee, salalım mı?
Buranın zaptiye amiri kim?
Sizsiniz kumandanım.
O vakit?
Emredersin kumandanım.
Cemal. Saçmalama, başını belaya mı sokacaksın?
Orası benim bileceğim iş.
Cemal. O kaymakam denen herif seni yakar. Yani bunu yanına bırakmaz söyleyeyim.
Boşuna nefesini tüketme. Kararım kesindir.
Öyle mi? Tamam, o zaman benim de kararım kesin. Ben de çıkmıyorum.
Nevzat zorluk çıkarma, çık git işte.
Hiçbir yere gitmiyorum. Mahkemeye çıkana kadar buradayım.
Çıkarın Nevzat'ı hemen.
Zorla mı?
Zorla, yaka paça. Gerekirse takviye alın.
Emredersin kumandanım. Mahmut, Osman, gelin buraya.
Boşuna uğraşıyorsun Cemal.
Mahkumu çıkarıyoruz.
Asker! Asker! Bırak! Bırak! Cemal! Cemal! Bırak! Cemal! Bak bunu yapamazsın! Cemal! Bırak! Bırakın beni! Götürmeyin, bırakın! Vedalaşmaya geldim.
Ama böyle apar topar. Nevzat şart mıydı?
Böylesi daha iyi. Siz üçünüz yaşadığınız onca acıya rağmen dimdik ayaktasınız. Hayata tutunmak için bana ders verdiniz. Sağ olun. Hoşça kalın.
Ama böyle kaçar gibi.
Eski bir askeri ağlarken görmek istemezsiniz değil mi? Hoşça kalın.
Nevzat. Oğlum Kazım'ın vurulmasında suçum yok. O bir kazaydı. Seni affettiğimi bil.
Sağ ol.
Nevzat?
Gidiyorum.
Köye mi?
Başka nereye olabilir?
Atın var mı?
Atı geri kim getirecek?
Sana bir silah falan ayarlasaydık bari. Yolda soyulmayasın.
Neyim var ki soyacaklar?
Dönmeyecek misin?
Siz gelirsiniz ziyaretime.
Benim yüzümden gidiyor. Abla yapma.
Suçlama kendini, bak insanlar bize bakıyor. Umurumda değil.
Cemal, ben içeriden zor kaçtım, bari sen üzerime gelme.
Nevzat.
Hadi görüşürüz.
Ah! İyi misin? Otur hadi, biraz soluklanalım. Gel. İyisin değil mi? Çalı çırpı toplayayım, ateş yakalım. Üşüyorsun. Bekle. Ayşe!
Nedir o?
Nevzat!
Hareket etmiyor.
Ayşe kıpırdamıyor! Nevzat! Nevzat cevap ver! Kalk! Cevap ver Nevzat! Nevzat!
Benim yüzümden o.
Benim yüzümden! Nevzat! Nevzat!
Nevzat cevap ver. Nevzat cevap ver. Yok, nabız yok. Nabız yok. Nevzat ölemezsin. Nevzat ölemezsin.
Nabzı atmasa da bu öldü demek değil. Hastaneden hatırlasana. Nabız çok düşükse hissedilemez. Ondan duymuyoruz belki. Metal cam bir şeyler bulalım. Nefesine tutalım. Buharlanırsa. Hadi, hadi, hadi. Nevzat. Hadi.
Nefes alıyor. Yaşıyor. Ayşe çevir. Çevir. Nevzat.
Şu taraftan mı geldi?
Evet kumandanım.
Şu taraftan geldi kumandanım.
Yukarıdan gidelim. Dikkatli olun.
Yavaşça yatır.
Nevzat. Nevzat.
Yaşıyor.
Kardeşim.
Şükürler olsun.
Durumu iyi değil. Çok kan kaybetmiş. Nabzı yok denecek kadar az.
Hemen kasabaya götürelim. Bir sedye hazırlayalım.
Cemal endişeliyim oraya kadar. Yani gördüğüm onca vakadan bildiğim bir an önce kan verilmesi gerekti.
Uygun kan. Bilemeyiz. Çok riskli. Uyuşmazsa ölür.
Sen söyle, başka çare var mı?
Ne diyorsun Cemal?
Bir şey yapmadan duracak mıyız?
Denemeliyiz. Küçük bir umut da olsa.
Hadi. Çabuk. Acele edin o zaman.
Hadi durmayalım.
Nevzat'ın kan grubunu bilen var mı? Bilmiyoruz. Bu kötü. Ama yine de Nevzat'ın kanını bilmek zorundayız. Negatif mi pozitif mi?
Tutmazsa?
Sonu ölüm.
Denemezsek netice farklı mı olacak?
Bunu göze almalıyız.
Savaş sırasında acil bir hasta vardı. Doktor kan veren kişiyle hastayı birbirine bağlamıştı. Sen yukarıda duracaksın Ayşe.
Bana ver.
Kan böylece aşağı, Nevzat'ın damarına akacak.
Ne kadar kan verilecek?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Ya fazla olursa? Bu sefer Ayşe kan kaybından... Nazlı. İğneyi çek. Ayşe halsizleşiyor.
İyiyim ben, bir şeyim yok.
Çıkar iğneyi, bayılacak.
Daha değil.
Ayşe, Ayşe!
Ayşe.
Ayşe. Ayşe iyi misin?
İyiyim sağ ol.
Korkuttun bizi.
Şu inadın yok mu? Neredeyse gidiyordun.
Nevzat çok kan kaybetmişti. Çok soğuk. Hı.
Kumandanım. Kumandanım. Kumandanım hareket ediyor. Teğmenim. Teğmenim.
Nevzat, biz buradayız. Yanındayız.
İyi misin Nevzat?
Bu hayal. Yaşıyor muyum ben?
Yaşıyorsun Nevzat. Yaşıyorsun.
Nevzat'ı taşımak için bir şeyler bul. Hadi.
Emredersin kumandanım.
Söylemek istediğim, herkesin önünde söylemek istediğim... Ayşe, Nazlı, siz beni dinlemeyip aramaya gittiniz ya. İyi ki dinlemediniz. İyi ki gitmişsiniz. Can dostum bana geri verdiniz. Size müteşekkirim. Size bağırmak istemezdim. Üzgünüm.
Ah, çok geçmiş olsun. Aferin size kızlar.
Yamandır benim kızlarım.
Siz gidip dinlenin artık. Yapacak bir şey yok. Nevzat'ı sağlık ocağına götüreceğim. Devam et. Eşkıya ile vuruştuk.
Neymiş dertleri?
Tam olarak bilmiyorum. Ama yakalanmamak için çok uğraştılar.
Yaver'in topladığı malumatlar sayesinde az çok olanı duyduk. Bilgiyi dedikodulardan çıkarmamalıyız, değil mi yüzbaşı?
Acil karar alınması gerekiyordu.
Her ne sebeple olursa olsun... Hayırlı günler hanımlar.
Hayırlı günler.
Hemen odamda görüşmek istiyorum seninle.